Merhaba, Ernst Gombrich'in Sanatın Öyküsü kitabı üzerine sohbetlerimize hoş geldiniz. Bugün kitabın belki de en çok yanlış anlaşılan, isminin bile insanı biraz ürküttüğü bir bölümüne odaklanıyoruz. Karanlık Çağlar.
Ah evet, Karanlık Çağlar. Ne kadar sorunlu bir isim değil mi?
Yani kulağa pek hoş gelmiyor. Ne olmuş yani? Mumları mı bitmiş? Neden karanlıkmış?
Ha, aslında mesele biraz o. Rönesans'taki sanatçıların kendilerinden önceki dönemi küçümsemek için taktığı bir etiket bu. Sanki biri anahtarı kapatmış da sonra Floransa'da tekrar açmış gibi.
Anladım, bir pazarlama taktiği yani. Peki bu dönem ne kadar sürüyor?
İşte işin ilginç yanı o. Kabaca beş yüz ile bin yılları arası. Yani tam beş yüz yıl.
Dur bir dakika. beş yüz yılda kendilerine şöyle adam akıllı bir sanat tarzı bulamamışlar mı? Ne kadar kararsız bir toplulukmuş bunlar.
Kararsızlıktan değil de sürekli bir kesinti durumu var. Şöyle bir sahne canlandırın zihninizde.
Hı hı.
İrlanda'da bir manastırda bir avuç keşiş, eski Roma'dan kalan o harika el yazmalarını, o klasik sanatı kurtarmaya, kopyalamaya çalışıyor. Ama tam o sırada ufukta ejderha başlı gemiler beliriyor, Vikingler geliyor ve her şeyi ama her şeyi yakıp yıkıyorlar.
O sırada? Anladım. Tam bir kaos ortamı yani. Birileri bir şey inşa etmeye çalışırken başkası gelip yıkıyor. Bu ortamda nasıl bir stil otursun ki zaten?
İşte tam olarak bu. Bir yanda Roma mirasını kurtarmaya çalışanlar, diğer yanda kuzeyden kendi bambaşka sanat anlayışlarıyla gelen Gotlar, Vandallar ve tabii
Hah, işte o boynuzlu kasklılar, Vikingler. Onlar sanattan ne anlar ki? Yakıp yıkmaktan başka bir bildikleri var mıymış?
işte bu en büyük yanılgı. Onlara barbar deniyordu belki ama kendilerine özgü inanılmaz bir sanatları vardı.
Öyle mi?
Hem de nasıl? Özellikle ahşap oymacılığında ve ince maden işçiliğinde ustaydılar. Tarzlarını tarif etmek bile zordur. Birbirine geçmiş, düğüm olmuş ejderhalar, kuşlar, yılanlar. Tam bir görsel labirent.
Hmm, göz yorucu bir şey gibi geldi.
Ama büyüleyici. En çarpıcı örneği de o meşhur Viking gemilerinin başındaki oyma ejderha figürleridir. Onlar basit bir süs değildi.
Ne peki? Gövde gösterisi mi?
Çok daha fazlası birer tılsımdı. Gemiyi ve içindekileri kötülüklerden koruyan bir tür büyü. Ve bu işi o kadar ciddiye alıyorlardı ki Norveçli Vikinglerin bir yasası vardı.
Evet.
Kendi limanlarına girmeden önce o ejderha başlarını gemiden sökmek zorundaydılar.
Ciddi misin? Niye? Kendi halkını mı korkutuyorlarmış?
Hayır, yerel cinleri ürkütmemek için.
Yok artık.
Evet evet, kendi dost ruhlarına, koruyucu cinlerini korkutmamak için o savaşçı sembolleri kaldırıyorlardı.
Vay canına, yani sanat dedikleri şey aslında bir tür muska ya da hayalet kovucu muydu? Bu hiç beklediğim bir şey değildi.
İşte en ilginç kısım da bu. İki dünyanın çarpışması.
Yani manastırlardaki Hristiyan misyonerlerle bu kuzeyli barbar sanatının buluşması.
Ne oluyor peki o buluşmada?
Misyonerler çok zekice bir şey yapıyor. Bu sanatın ne kadar güçlü olduğunu görüp bunu yok edelim demek yerine bunu kendi amacımız için kullanalım diyorlar.
Yani pagan sanatını alıp kiliseye mi sokuyorlar? Riskli değil mi?
Çok riskli. Ama ortaya çıkan sonuç akıl almaz. Mesela yedinci yüzyıldan kalma Lindisfarne İncil'inden bir sayfa düşünün. Ortada kocaman bir haç var. Ama haça yakından bakınca, haçın kendisi birbirine dolanmış yılanlardan ve ejderhalardan oluşmuş akıl almaz bir dantel gibi.
Evet. Bir saniye, bir saniye. Hristiyanlığın simgesi olan haç, yılanlarla mı süslenmiş? İncil'de yılan pek hayırlı bir hayvan sayılmaz hani. Bu işte bir terslik yok mu?
Tam olarak meselenin kendisi bu. Bu tezatlık iki kültürün nasıl iç içe geçtiğini, nasıl kaynaştığını gösteriyor. O sanatçılar gücü alıp Hristiyanlığın hizmetine sunuyorlar.
Anladım. Tamam, sizin tanrınızı kabul ediyoruz ama bizim ejderhalarımızdan da vazgeçmiyoruz gibi bir şey.
Aynen öyle. Ama iş insan figürü çizmeye gelince çok tuhaf bir şey oluyor.
Ne gibi?
Bu kadar karmaşık desenleri çizen adamlar insanları çok basit, çok şematik çiziyorlar. Bir azizin elbisesinin kıvrımları kumaş gibi değil de birbirine geçmiş kurdeleler gibi. Kulakları, saçları silindir şeklinde. Yüzler kaskatı birer maske gibi.
Anladım. Kısacası insan çizmeyi bilmiyorlarmış. Çöp adam seviyesinde kalmışlar yani.
Hayır, bu acemilik değil, bu bir tercih. Onlar için önemli olan şey bambaşkaydı. Şöyle düşün, Mısırlılar bildikleri şeyi, Yunanlılar gördükleri şeyi çizerdi.
Evet.
Bu ortaçağ sanatçıları ise hissettikleri şeyi çizmeyi öğrendiler. Bu sanata yepyeni bir boyut kattı.
Hissettikleri şeyi çizmek, bu biraz soyut kalıyor. Ne demek yani tam olarak?
En güzel örneği Şarlman döneminde görüyoruz. sekiz yüzlerde Şarlman Roma İmparatorluğunu yeniden canlandırma hevesine kapılıyor ya.
Hı hı.
Sanata da yansıyor bu. Mesela bir kilise yaptırıyor, mimarlar gidip üç yüz yıl önce yapılmış başka bir kilisenin neredeyse birebir kopyasını yapıyorlar.
E bu intihal. <laughs> Yaratıcılık nerede?
İşte o dönemde özgünlük takıntısı diye bir şey hiç yok. Bir sanatçıdan yeni bir şey icat etmesi beklenmiyor. Tam tersine eski ve saygıdeğer bir örneği en iyi şekilde uygulaması bekleniyor.
Yani bütün sanatçılar temelde birer cover grubu gibi miydi? Ne kadar yaratıcıymış gerçekten.
Dur dur, o kadar basit değil. İşte hissetmek burada devreye giriyor. Elimizde Aziz Matta'yı gösteren muhtemelen aynı eski örnekten yola çıkarılarak yapılmış iki farklı resim var.
Tamam, dinliyorum.
Birinci resim tam bir Roma kopyası. Sakin, bilge bir adam oturmuş kitabını yazıyor. Işık gölge yerinde, her şey gerçekçi. Tam bir kitap kurdu portresi.
Anladım, klasik yani. Peki diğeri?
Diğerinde de aynı Aziz var ama bu sefer bambaşka. Gözleri dışarı fırlamış, elleri dev gibi, etrafındaki her çizgi sanki zip zip zopluyor.
Nasıl yani?
Sanatçı burada bilgeliği değil, Tanrı'dan gelen ilhamın o vahşi heyecanını resmetmek istemiş. Resmindeki her şey bu ilahi coşkuyu, bu vecd halini yansıtıyor.
Tamam, bu ilginçmiş. Aynı notalarla birinin klasik müzik, diğerinin rock yapması gibi bir şey. Kabul ettim.
İşte tam olarak bu. Biri gördüğünü diğeri hissettiğini çizmiş, mesaj görsel gerçekçilikten çok daha önemli hale gelmiş.
Mesaj her şeydir yani.
Kesinlikle. Son bir örnek, İsa'nın havarilerinin ayaklarını yıkadığı bir resim. Arka plan yok, sadece parlak bir altın zemin var. Neden?
Dikkatli almasın diye mi?
Aynen öyle. Tek amaç olayın anlamına odaklanmak. İlahi alçak gönüllülük mesajına.
Aha! Ama o resimlerdeki hatalara ne diyeceksin? Su leğeni tam yuvarlak değil, Aziz Petrus'un ayağı suya sığsın diye tuhaf bir açıyla bükülmüş. İşte yine söylüyorum, çizememişler. Perspektif, anatomi hepsi sıfır.
Sanatçının umrunda bile değildi.
Hadi canım.
Onun tek derdi okuma yazmamayan insanlara o mesajı anlatmaktı. Petrus'un ayağının leğenin içinde olduğunun görülmesi, leğenin mükemmel bir daire olmasından çok daha önemliydi. Papa Gregorius'un dediği gibi. Yazılar okur yazarlar için neyse, resimler de okuma yazma bilmeyenler için odur.
Anladım. Bir nevi görsel alfabe yani.
Tam olarak bu. Ve bu konuda da çok başarılı olmuşlar.
Peki hep mi din, hep mi İncil? Savaş falan yok mu hiç?
Elbette vardı ama çoğu ahşap şatolarla birlikte yok olup gitti. Ama şans eseri günümüze ulaşan devasa bir eser var. Bayeux duvar halısı.
Halı mı?
Evet ama bildiğin halı gibi değil. yetmiş metre uzunluğunda bir fetih öyküsünü anlatan devasa bir işleme, bir duvar örtüsü.
yetmiş metre mi? İnanılmaz. Peki o nasıl çizilmiş? Gerçekçi mi?
Hiç değil. Figürler garip küçük kuklalar gibi, atlar oyuncak gibi duruyor. Oldukça naif, hatta çocuksu bir dili var.
Yani yine çizememişlere geldik.
Ama o çocuksu çizimler bir kahramanlık destanını o kadar canlı, o kadar etkili anlatıyor ki ortaya çıkan sonuç bugünün reality şovlarından bile daha kalıcı bir etki bırakıyor.
Vay be! Demek ki bir şeyin gerçekçi görünmesi onu gerçek kılan tek şey değilmiş.
Kesinlikle.
Bazen en basit çizgiler en büyük hikayeleri taşıyabiliyor. Ve karanlık çağlar denen bu dönem aslında sanatın bu gücünü yeniden keşfettiği inanılmaz derecede aydınlık bir dönemdi. Sadece ışığın nereden geldiğini doğru anlamak lazım.
Sanırım şimdi anlıyorum. O karanlık etiketin ardında ne kadar renkli, ne kadar enerjik bir dünya varmış meğer.
Kesinlikle.
Peki sence bu fikir, yani bir eserin gerçekçi olmamasının onu daha gerçek yapabileceği fikri, sence günümüz sanatında da bir karşılığı var mı? Belki dinleyicilerimiz de bunu düşünebilir.
Güzel soru. Düşünmeye değer.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.